Merhaba arkadaşlar. altı bin yüz seksen sayılı kanunun kırk sekizinci maddesinin teminatla ilgili hükümlerinden örneklemeler yapacağız. Genelde sınavlarda çıkan rakamsal e, sorulardan birkaç tanesi de bunlar. E, mantığı anladığımız zaman sor-, çözemeyeceğimiz soru da yok. Ben de e, sizlere bu mantığı vermeye çalışacağım. altı bin yüz seksen sayılı kanunun kırk sekizinci maddesine göre e, tecil şartlarından bir tanesi de zorunlu teminat tutarı. Yani zorunlu teminat tutarımız elli bin lira değer olarak belirlenmiş. Eğer elli bin lirayı aşıyorsa o zaman aşan kısmın yarısı kadar teminat gösterilmesi gerekiyor. Her şey teminat olarak vergi dairesinde gösterilmiyor. Teminat olarak kırk sekizinci maddeye göre eğer teminat alınmamışsa daha önceden gösterilecek teminatların rehinsiz, şerhsiz birinci sırada vergi dairesi hazinesi olacak şekilde getirilmesi gerekiyor. Özellikle araç ve gayrimenkullerde teminat olarak araçlar daha çok likit kıymete çevrilebileceğinden dolayı araçların tecilde, e, teminat olur, olarak alınmasına özen göstermemiz gerekiyor. Teminat olarak göstereceğimiz tutarlarla ilgili olarak e, vergi dairelerinden birkaç örnek yapmaya çalışacağız. E, bunun üzerine daha iyi göreceğimizi zannediyorum. Birinci sorumuza bakalım. Mükellef B yirmi altı on iki bin on sekiz tarihinde yüz yirmi milyar borcunu kırk sekizinci maddeye göre taksitlendiriyor. E on birinci ay iki bin on sekiz tarihinden itibaren de altı eşit taksit vergi dairesi müdürlüğü yaparaktan taksitlendirmesini kabul ediyor. Zorunlu teminat tutarımız neydi? elli bin lirayı aşan tutardı. E burada soruda yüz yirmi milyar lira bir borcumuz varsa ilk önce vergi dairesi ne yapacak? Elinde icra dosyalarında, kovuşturma dosyalarında zorunlu bir teminat alınmış mı ilk önce onu denetleyecek. Yani icra servisi telefon açacak, diyecek ki şu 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 vergi numaralı mükellef daha önce size bir araç ya da gayrimenkulünü teminat olarak gösterdi mi? Ha, eğer teminat olarak göstermediyse teminat olarak nasıl alacak vergi dairesi, bunu inceleyelim şimdi. Göstermediğini kabul ediyoruz. Zorunlu teminat tutarı elli bin lirayı aşan kısmın yarısıydı değil mi arkadaşlar? Şimdi yüz yirmi milyar liralık bir borcumuzun içerisinde zorunlu göstereceğimiz teminat tutarı ne olacak? yüz yirmi bin eksi elli bin, yani yetmiş bin lira kalıyor. yetmiş milyarın da yarısını vergi dairesine o mükellef, buradaki B mükellefi otuz beş bin lirayı teminat olarak göstermesi gerekiyor. Teminat olarak getirmediği zaman biz resmi olarak taksitlendirmeyi yapmıyoruz arkadaşlar. Zorunlu şartlarımızdan bir tanesi bu. otuz beş milyar liralık taksitle, e, Rehinsiz araç ya da gayrimenkulü getirmesi gerekiyor. Şimdi bazen de şu hatalara düşülebiliyor. Bize teminat olarak getirdiği araç ya da gayrimenkul üzerinde şerhler ya da rehinler ya da banka rehinleri çıkabiliyor. Bu durumda vergi dairesi birinci sıraya yerleşmesi gerekiyor. Çünkü neden? Bana getireceği otuz beş milyar lirayı ben ilk önce satışa çıkartıp, eğer tecili ödemezse satışa çıkartıp vergi dairesi borcundan o parayı tahsil edebilmem gerekir. Eğer bir araç ya da gayrimenkul bana rehinli olarak getirilirse ya da şerhli olarak getirilirse o zaman ben bu araç ve gayrimenkulü satışa çıkarsam bile ilk önce vergi dairesi alacağını alamam. Dolayısıyla zorunlu olarak bir teminat benim işime vergi dairesi olarak yaramayacaktır. Dolayısıyla ilk olarak getireceği teminatın şerhsiz ve rehinsiz, yani ilk sırada vergi dairesinin hazzi olacak şekilde getirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Buna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Burada eğer varsayalım soruyu çeşitlendirebiliriz. Göz vergi dairesinde bu mükellefin yüz milyar liralık bir borcu olsaydı getireceği teminat miktarı da sizlerin de bileceği gibi yüz milyar eksi elli milyar, demek kalan milyar elli milyar, yarısını alacaktık, yirmi beş milyar da teminat getirmesi gerekecekti. Varsayalım ki vergi dairesine borcu üç yüz milyar olsaydı bu mükellefin üç yüz eksi zorunlu teminat miktarını çıkacaktık, iki yüz elli milyar, yarısını alacaktık, yüz yirmi beş milyar teminat getirmesi gerekecekti arkadaşlar. Bu basit bir sorudan başladık ama bunun mantalitesini bilmek açısından basit soruyu kafamızda çok iyi yerleştirmemiz gerekiyor. İkinci sorumuzda mükellef sadece bazen aynı dairede faaliyet göstermemiş olabilir bazı mükelleflerimiz. A vergi dairesi mükellefinin merkezde bir şube açıp diğer yerlere gidip oralarda farklı bir şekilde şubeler açabilir ve o vergi dairelerine de vergi borçları kısmen olabilir arkadaşlar. Bu mükellefimiz de öyle bir mükellef olsun ve mükellef Sarıgazi Vergi Dairesi Müdürlüğü'nde mükellefiyetini açıp otuz milyar liralık borç yaptıktan sonra Ümraniye Vergi Dairesi Müdürlüğü'ne de kırk beş milyar liralık bir borcu olsun. Şimdi bu iki daireye de borcu bulunuyor. Şimdi tecilde başvurması halinde Sarıgazi Vergi Dairesi'ne ve Ümraniye Vergi Dairesi Müdürlüğü'ne göstermesi gereken zorunlu teminat miktarı var mıdır ya da yok mudur diye sorumuzu soruyoruz. Yoksa neye göre, varsa neye göre? Şimdi zorunlu teminat miktarımız elli milyar lirayı aşan tutarlar için.
Mükellef ayrı ayrı vergi dairelerine başvuru yapıyorsa her bir vergi dairesinde de ayrı ayrı elli milyarlık tutarı aşması gerekir zorunlu teminat gösterebilmesi için. elli milyarı ilgili dairelerde zaten aşmıyorsa zorunlu teminat göstermesine de gerek yok. O zaman sorumuzun cevabı ne olacak? Sarıgazi Vergi Dairesi Müdürlüğü elli milyarın altında kaldığından dolayı teminat göstermesine gerek yok. Ve Ümraniye Vergi Dairesi Müdürlüğü de elli milyarlık tutarın zaten altında olduğundan dolayı burada da zorunlu teminat göstermesine gerek kalmıyor. Ama soru şu şekilde sorulabilir. Farklı bir şekilde yöneltilebilirdi bize. E, diyelim ki Sarıgazi Vergi Dairesi'ne yüz milyarlık borcu olsun. E, Ümraniye Vergi Dairesi Müdürlüğü'nde yüz elli milyarlık olsun. Ve bu durumda göstermesi gereken zorunlu teminat miktarı ne kadar olacak denseydi, o zaman biz yine eski stilde, yani birinci soruda gösterdiğimiz şekilde soruyu çözecektik. yüz milyarın elli milyarını düşecektik e, zorunlu teminat miktarının, değil mi? yüz eksi elli eşit elli. Kalan elli milyarın yarısı da bizim teminat göstereceğimiz tutar olacaktı. Yani yirmi beş milyarlık araç ya da gayrimenkulünü bize rehinsiz ve şerhsiz olarak mükellefin getirdiği zaman taksitlendirmeyi kabul edebilecektik. Ümraniye Vergi Dairesi Müdürlüğü'ne ne kadardı borcu diyelim? yüz elli milyar. E yüz elli milyardan elli milyarı zorunlu teminatı çıktım ve yüz milyarın da yarısını aldığım zaman elli milyar kalıyor. elli milyarın da zorunlu olarak teminat getirmesi gerekiyordu arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir soruda Sarıgazi ve Ümraniye veya bu üç dört vergi dairesi müdürlüğüne de gelebilecek bir soru olabilir. Ve üç vergi dairesi teminat miktarını geçmeyip dördüncü vergi dairesi zorunlu teminat miktarını aşarsa dördüncü vergi dairesinde zorunlu teminat miktarını aşan kısmın yarısını teminat olarak almamız gerekirdi arkadaşlar. Bu iki şekildeki sorumuzdan sonra da değişik bir sorumuza da ilave edelim sorularımızın içerisine. Yine mükellef B yirmi altı sekiz iki bin on sekiz tarihinde vadeli kırk milyar lira bir borcu tecil için talep ediyor. Burada bir vergi dairesi müdürlüğüne, sadece A vergi dairesine diyelim, geldi taksitlendirmeye başvurdu. sekizinci aydaki vadeli borcu kırk milyar lira bir borcu olsun. E, idarede bunu kabul etti. Eylül ayından itibaren, dokuzuncu aydan itibaren sekiz taksit yaptı ve mükellef de taksitlerini zor, düzenli olarak ödediğini varsayalım. Fakat mükellefin işleri zor, kötü gidebilir. Tecili öderken durumu diğer gelecek vadeli borçları ödeyemez duruma gelebilir. Diğer ödeyemeyecek durumdaki borçların da taksitlenme talebinde başvurabilir.
Bu da öyle olsun. Mükellefimiz yirmi altı on iki bin on sekiz vadeli de hemen iki ay sonra otuz milyarlık bir borç dolsun ve bu borç içinde taksitlendirme talep etsin ve Kasım iki bin on sekiz tarihinden itibaren de bu borçlarını taksitlendirmiş olduğunu varsayalım. Şimdi biz burada ne kadar zorunlu teminat miktarı alacağız, neye göre yapacağız? Bir kere yanlışı anlatayım. Bazen vergi daireleri müdürlükleri veya ilgili e, memurlarımızın da gözünden kaçabiliyor. Alabileceği zorunlu teminat miktarlarını yanlış hesaplayabiliyorlar. Çünkü böyle bir e, durumdaki borçta iki tane tecil arka arkaya dikkat ederseniz iki ay sonra hemen yapılıyor. Ve birinci tecili mükellef doğru olarak öderken, düzgün bir şekilde aksatmadan öderken diğer taraftan da iki ay sonra bir vadeli borç geliyor. E, dolayısıyla bu iki ay sonra gelen vadeli borcu alırken elli milyarlık teminat tutarı toplayarak mı yoksa ayrı ayrı buradaki borçlar dikkate alarak mı alacağız? Ona göz önüne almamız gerekiyor. Soruyu biz böyle bir soruda iki ay vadeli, üç ay vadeli eğer tecili birinci dönemde düzenli olarak ödeyip ikinci dönemde de tecil yapıyorsa mükellef ve zorunlu düzenli bir şekilde birinci taksitini, birinci tecilini düzenli olarak ödüyorsa ikinci yapılacak tecilde de mutlaka tecil tutarlarının toplanarak elli milyarı aşan kısmın yarısını almamız gerekecek arkadaşlar. Böyle bir tecilde ilk tecilde taksitlendirme diyelim ki kırk milyar yapılmış. kırk milyar normalde elli milyarın altında kaldığından dolayı biz burada tecilde ne yapacağız? Zorunlu teminat şartı aramayacağız. Ama burada birinci tecili düzenli olarak öderken kırk milyarı ikinci tecilde iki ay sonra yapıldığı varsayıldığında, yani arkadaşlar şöyle olacak. kırk milyarlık tutarı birinci tecili alacağım. Burada tecilde teminat aramıyorum. Aramadım. Ama buna bir de ikinci tecildeki borç tutarı gelecek otuz milyar. Bizim değerlendirmemizde tecil tutarlarının toplamına, çünkü birinci tecili öderken ikinci tecili de öngöreceğiz. kırk bin artı otuz bin eşittir yetmiş bin. yetmiş bin liralık tutarı ne, ne yapacağım? elli milyarını zorunlu teminat tutarını düşeceğim. yirmi milyar. E bunun da yarısını alacağım. on milyarlık mükellef şu ikinci taksitlendirmede teminatını getirmesi gerekiyor. Şurada otuz milyarlık borç için ben taksitlendirmede teminat almıyorum diyemezsiniz arkadaşlar. İki tecilin toplanıp tutar elli milyar aşan kısmın yarısını almak zorunda kalmamız gerekecek arkadaşlar.
Bu soru daha değişik de sorulabilirdi. E, bu değil, örnek dörde e, buna bir örnekleme yapalım. Çünkü bu sınavda değişik e, kısımlarda gelebilecek sorulardan birisi. Bu tür bir soru gelirse yanıltmacı olabilir. Çünkü şurada otuz milyarı görünce ha teminat almıyorum diyebilirsiniz. Bu da sizi yanıltır, sorunun gitmesini, yani soruyu yanlış bir şekilde e, cevap vermenizi e, öngörür. O yüzden dolayı da arkadaşlar şuradaki tutarları dikkatle toplayıp yarısını, eğer elli milyarı geçiyorsa elli milyarı aşan kısmın yarısını alıp teminat istememiz gerekecek şu ikinci tecilde. Şimdi böyle bir örnek yapalım bununla ilgili. Mükellef de yirmi altı dokuz iki bin on sekiz tarihinde altmış milyarlık bir borcu olsun ve altmış milyarlık borç için taksitlendirmede bulunsun. onuncu aydan itibaren de mükellefe diyelim ki altı taksit yapılmış olsun ve tecilde düzgün bir şekilde ödüyor olsun. E mükellefe yine üç ay sonra işleri iyi gitmedi, yetmiş milyarlık bir vadeli borcunu da ödeyemedi o. Ve dolayısıyla bunun için de taksitlendirme talep etti. Ben burada alabileceğim zorunlu teminat miktarını nasıl hesaplayacağım? Aynı buradaki kısım gibi hesaplayacağım arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz burada geçmemişti değil mi? Birinci taksitlendirme elli milyarın altında kalmıştı. E burada geçiyor bakın altmış milyar. E altmış milyar geçtiği için ben ne kadar teminat alacağım? altmış milyar eksi elli milyar bölü değil mi? Eşittir on milyar. Bunun da yarısını alacağım. İlkinde ben şu altmış milyarlık borç için beş bin T L'lik bir teminat almak zorundayım. Bir kere neden? Zorunlu teminat miktarı elli milyarı aştığı için. İkinci kısımda mükellef yetmiş milyarlık borç için de taksitlendirme yapıyor. Şimdi ben burada bunu neye göre hesaplayacağım? Burada da yanlış hesaplamalar olabiliyor. Burayı dikkatli dinlerseniz arkadaşlar. Şimdi normalde ben burada ne yapmıştım? Burada otuzla kırkı toplamıştım değil mi? İki T C tutarını. Ondan sonra kalan kısmı elli milyara çıkmıştım. Yarısını almıştım. Taktik aynı taktik. altmış milyar burada arkadaşlar. Birinci taksitim. E yetmiş milyar da burada. Eşittir yüz otuz milyar. İki T C'nin toplamı değil mi? yüz otuz milyarı zorunlu teminat miktarını çıkıyorum. elli milyarı. Kalan ne oldu? seksen milyar. E bunun yarısını alıyorum. Ne kaldı? kırk milyar. Ben iki tecilde de kırk milyar teminat almam gerekiyor. E birinci tecilde yaparken ne kadar aldım? beş milyar. Ne kalıyor bana? otuz beş milyarlık bir teminat almam gerekiyor.
Bu soruyu en basit şekilde değişik bir taktikle çözmek istiyorsanız arkadaşlar gelirsiniz şu ikinci tecil tutarını yetmiş milyarı her zaman için ikiye bölersiniz şu tutarı, otuz beş milyar çıkar. Bütün soruları buna göre uygularsanız da aynı çıkacaktır. İkinci tecilin yarısını aldığınız zaman ikinci tecilde almanız gereken teminat tutarını görebilirsiniz. E değişik bir örnek yapalım mı? Gerçekten çıkıyor mu çıkmıyor mu görelim. Birinci tecilde yine yirmi altı dokuza gelsin mükellef yetmiş milyarlık bir tecil talebinde bulunsun. İkinci tecil talebinde de yüz otuz milyarlık olsun. Arkadaşlar rakamları değiştiriyorum. yetmiş milyarda ne kadar almamız gerekiyor teminatı? İlk başta yetmiş milyarı aşan kısmın elli milyarı çıktıktan sonra aşan kısmın yarısı. E yetmiş milyarın elli milyarı çıkarttım. yirmi milyar. Aşağı bölü iki on milyar. Demek ki ben burada yetmiş milyar için on milyar teminat almam lazım. Değil mi? Teminatı aldım. E ikinci kısımda ki kısmı nasıl hesaplıyordum? yetmiş milyar artı yüz otuz milyar eşittir iki yüz milyar. elli milyarı çıkıyordum zorunlu teminat miktarı yüz elli milyar. ikiye bölüyordum yetmiş beş milyar. Değil mi arkadaşlar? Benim iki tecilde yetmiş beş milyar almam gerekiyor. E on milyar ben burada almış mıyım? Almışım. İkinci taksitte ne kalıyor? altmış beş milyar. Değil mi? Bakın altmış beş artı on yetmiş beş. E ben ne yapıyordum soruyu çözerken? yüz otuz milyarın direkt yarısını aldığım zaman da altmış beş milyar elde ediyor muydum? Ediyordum. İşte ikinci taksitin siz yarıya böldüğünüz zaman ikinci tecilde almanız gereken zorunlu teminat tutarını da hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Taksitlendirmelerde e, tecilde teminat uygulamasında tekrar edecek olursak bir tecilin yazılı olarak başvuru yapılmış olması gerekir ve tecilde taksitlendirme yapılırken zorunlu teminat tutarının da göz önüne mutlaka alınması gerekir. elli milyar dahil eğer de tutar varsa borç, o zaman ben o taksitlendirmede teminat almayacağım. elli bin bir lira olursa borcum, o zaman ben teminatı mutlaka almak zorunda kalıyorum arkadaşlar.